En güzel tekrarlar rehber matematikte başlar dedik. TYT, AYT ve problem mini denemelerinde geldik 17. problem mini denemesine. Ya bak gerçekten en güzel tekrar, sınava da bu kadar az süre kalmışken gir buradaki soru arşivine tek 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 bak, her biri farklı bir bakış açısı kazandıracak. Tıpkı buradaki 5 soruda olduğu gibi. Çok güzel 5 tane problem sorum var. Biliyorsun TYT'nin damar, hani böyle matematiğinin damarı, şah damarı problem. Problem yaparsan TYT'de netlerin yukarı gider. Hadi gel problem yapalım o zaman. 5 tane çok güzel sorum var dedim. Birinci sorumla başlıyorum hemen efendim. Her turda kaybeden takım elendiği, takımın elendiği 256 takımın katıldığı bir futbol turnuvasında her maçta 4 saha içi, 2 tane video yardımcı hakem olmak üzere 6 tane hakem görev yapmaktadır. Tamam. Bu turnuvada görev alacak 34 hakemin her biri eşit sayıda maç yönetecektir. Buna göre şampiyon takım belli olana kadar bir hakem kaç maç yönetmiş olur diye sorduk. Şimdi bak 256 tane takım mı var? Doğrudur hocam. Peki biz 256 takımda nasıl turnuva yapıyoruz? Örneğin geçenlerde derbi vardı. Fenerbahçe Galatasaray derbisi vardı değil mi? İki takımı alıp bir maç olarak yazıyorum. Doğru mudur? İki takım bir araya geliyor, bir maç olarak yazılıyor. Evet hocam. Peki ya tamam, şeye damara bastık ama ben de Galatasaraylı değilim ha bu arada, tamam mı? Ama Fenerbahçeli miyim bilmiyorum. Eski Fenerbahçeli miyim acaba? <laughs> Kalp sıkıntısı çıkınca bıraktım arkadaşlar. 256 tane takım bir araya geldi. İlk turnuvada ilk maçlar oynandığında toplam kaç maç yapılır? 256 takım 2'ye bölersin. 128 tane ne yapılır? Maç yapılır. Peki 128 maç yapıldı. 128 takım elendi. 128 takım kaldı. 128 takım bir araya geldiğinde toplam kaç maç yapılır? Yarısı kadar. 64 maç yapılır. 64'ü elendi, 64'ü kaldı. 64 takım bir araya geldi. Kaç maç yapılır? 32 tane maç yapılır değil mi? 2 tane takım bir araya geliyor çünkü. 32 takım elendi, 32 takım kaldı. 16 maç yapılır. Yarısı elendi, 8 maç yapılır. Bir dakika, bunu biraz bu tarafa doğru çekelim. Devam edelim. 8 maç yapıldı, 8 takım kaldı. 4 maç yapılır. Bak artık 2 maç yapılır. Yarı finalde bu. Son maç bir tane maç final maçıdır. Orada da bir tane daha maç yaparız. İki takımla birlikte ve diğeri elenir gider. Ey güzel arkadaşım. Toplam yapılan maç sayısını bulalım mı? 128, 32, 160 yapar. Baktım şöyle bir altılı bir şey var mı? Göremedim ama şöyle yapalım. 8, 2, 10 yapar. Şurası 20 yapar. 20, 30, 31. Üstüne 31'e eklerim. 191 yaptı. 64'ü üstüne ekledim. Kaç maç yaptı? 255 tane toplamda maç yapılır. Peki toplam yapılan maç neden önemli? Şundan önemli. 255 maç yapılıyor. Her bir maçta toplam kaç hakem görev alıyor? 6 tane hakem görev alıyor. Benim toplam kaç hakemim var? 34 tane hakemim var. Toplam hakem sayısına bölersem her bir hakeme kaç tane maç düşer onu bulurum. Benim ses hala düzelmemiş bu arada.
2'ye böldüm 17. 2'ye böldüm 3. 255'i 17'ye böldüm 15. 15'te 3'ü çarptım. 45 tane maç yönetmesi gerekir. Her bir hakeme eşit sayıda maç yönetecekse eğer. Tabi normalde böyle yapmazlar ama doğru cevap D seçeneğidir. Vurdum cevabı. Anlaştık mı diye baktım şöyle gözlere. O zaman yola devam. Yaş problemiyle devam ediyoruz. Önemli bir kıstas yaş problemi. Çünkü ÖSYM'nin her sene TYT'de standart fiksidir. Her sene farklı tipte bir yaş problemi soruyor. Ben de sana temel kavramlarla iç içe harmanlanmış bir tane yaş problemi ayarladım. Remzi, Kadriye, Şakir, Canan yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. Remzi'nin bugünkü yaşı iki basamaklı XY sayısıdır. Hemen geldim notumu aldım. Remzi'nin bugünkü yaşı iki basamaklı XY sayısı. Kadriye'nin bugünkü yaşı YX. Kadriye'nin bugünkü yaşı YX iki basamaklı sayı. Şakir bugün X yaşında. Şakir X yaşında. Canan, Allah bu niye oynadı yerinden sen dur. Canan bugün Y yaşında. Her bir bilgiyi yerine yazdım. Doğru mudur? Buraya kadar soruyu hallettik. Canan, Şakir'in bugünkü yaşına geldiğinde en sevilmeyen soru tipleridir. Bugünkü yaşına geldiğinde soru tipleri. Canan, Şakir'in bugünkü yaşına gelmesi için nereye gitmesi lazım? X yılına gitmesi lazım. Yani aradan kaç yıl geçmesi lazım? X eksi Y yıl sonraya gitmemiz gerekiyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki Canan X yaşına basınca Şakir de büyümeyecek mi? Ne kadar büyüyecek? X eksi Y yıl kadar büyüyecek. X'e X eksi Y'yi eklersem Şakir'in bugünkü yaşı ne olur? 2x eksi Y. Can Kadriye'ye X eksi Y yıla eklersem, bir dakika hocam, YX iki basamaklı sayıydı. 10y artı X olarak alacağım bunu. Üstüne X eksi Y'yi eklersem 9y artı 2x olur mu Kadriye'nin yaşı? Olur hocam. Remzi'nin bugünkü yaşına ben 10x artı Y dersem, üstüne X eksi Y yıl sonraya gidersem Y'ler birbirini götürdü. X'lere bir tane daha ekleyince ne oldu? 11x oldu. Remzi'nin yaşı da 11x oldu. Hepsinin bugünkü yaşlarını bulmuş olduk. Daha doğrusu o yıla geldikleri yaşlarını bulduk. Remzi ile Kadriye'nin yaşlar toplamı. Hemen aldım. Remzi ile Kadriye'nin yaşlar toplamı. Biri 11x, diğeri 9y artı 2x. Evet. Şakir ile Canan'ın yaşları toplamının eşittir. Şakir ile Canan'ın yaşları toplamı ikisinin yaşlar toplamına geldi. 3x eksi y geldi hocam. 3x eksi y'nin 8 katından 2 fazla. 8 katından 2 fazla olacaktır. Eşitlik bulunursa problem biter. Sınav anında buldun ya eşitliği. Abi bitti de rahatla. Sadece denklemi çöz, olayı bitir. Şimdi şu iki arkadaşın toplamı ne yapar? 11x yapar. Burada 9 tane y. 3 kere 8 24x yaptı.
Pardon, şurası 11 değil 13x yaptı. 3 kere 8 24. Eksi 8 tane y artı 2'miz de hala orada durmaya devam ediyor. Bu arkadaşı bu tarafa ya da bunu bu tarafa almayalım. Bunu bu tarafa atalım. Burası ne oldu? 11 tane x oldu. Burası ne oldu? 17 y eksi 2 oldu. Doğru mudur? Doğrudur. X ile Y arasında bir bağıntı buldum. E peki hocam sorun olacak, böyle bırakacak mıyız? Hayır, bak şimdi o bağıntıyı şuraya bir yazayım ben sana. 17y eksi 2. Ey güzel arkadaşım. X'in de Y'nin de aslında sorunun başında okuduğumda ben ne olduğunu öğreniyorum? Bir rakam olduğunu öğreniyorum. O zaman ben burada öyle değerler vereyim ki X'e de Y'ye birer rakam düşsün. Örneğin ben Y'ye 1 verirsem 17'den 2 çıktı 15. X'e ne verirsem ver 11 ile çarpıldığında 15'i elde edemem. 2 versem ne yaptı 34. 2'si gitti 32. Hayır, yine elde edemem. 3 versem 3 kere 4 3 kere 7 21'in 1'i elde var. 2 51. 2'yi çıkar olmaz. 49 da olmaz. 4 verelim. 4 kere 7 28. Elde var 2. 4 68. İkisi gitti, ne kaldı? 66 kaldı. Sen Y'ye 4 verince X'in ne çıktı? 6 çıktı. Diğer hiçbir değerde iki tane rakamı denk getiremiyorsun güzel arkadaşım. O halde diyorum ki ben de hocam X kesinlikle 6 olmalıdır. Y kesinlikle 4 olmalıdır. Soru benden X artı Y toplamını istiyordu. 6 4 tane yapar, 10 yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Güzel bir soru. Tatlı bir yaş problemi, tam ÖSYM'nin sevdiği tarzdaydı. Geldim 3. soruma. Karışım problemleri seviliyor mu? He? Yüzde ve karışım problemleri de yine böyle aman aman benden uzak dursun, düşmanıma yakın kalsın dediğin soru, ama düşmanına yakın kalırsa rakip elenir. Yani rakip elerler. Rakip olarak seni elerler. Daha doğrusu böyle olur herhalde, değil mi? Yalnız benim ses yine iptal arkadaşlar ya. İdare edeceğiz böyle artık son güne kadar videolarda. Tamam, %40 var birinci kap var. %20 var ikinci kap var. Yukarıdaki şeker oranı %40 olan birinci kap ile şeker oranı %20 olan ikinci kap verilmiştir. Birinci kaptan A bardağı ile belli mi hacmi değil 3 tam bardak. İkinci kaptan B bardağı ile 5 tam bardak karışım alınarak karıştırılıyor. Bir dakika. Ne yapılıyor? Ne yapılıyor? Birinci kaptan, ikinci kaptan belli bir karışım alıp burada karıştıracağız. Ama karışımda şunu kullanıyoruz bak. A bardağından kaç tane diyor? 3 tane. 3 tane. Yüzde kaçlık? %40'lık birinci karışımdan. %20'lik ikinci karışımdan B bardağı ile 5 tane alıyorsun, karıştırıyorsun. Şeker oranı yüzde kaç oluyor? %30 oluyor. Ve sonrasında soru devam edecek. Bir dakika bekle diyorum. Ya ikincisinde de tekrar karışım yapacağız ama A bardağı B bardağı ile ilgili benim bir bilgim yok hocam. O zaman şöyle yapalım. A bardağına biz V1 diyelim örneğin, tamam mı? B bardağına da V2 diyelim. Burayla ilgili problem var mı? Hacimlerini bilmiyorum ama biliyorum ki hacimler önemli.
Şimdi A bardağından 3 tane. 3 tane V1. Karışım için yüzde kaçlık? 40'lık. Artı dedim, yola devam ettim. B bardağından 5 tane, yani 5 tane V2. Yüzde kaçlık? 20'lik. Ne elde edeceğim? %30'luk karışım ama karışımda 3 tane A bardağı, 5 tane B bardağından hacim oluşacak. Kütle asla değişmiyordu, hatırla sonunda. Ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle bir baktım. Şurayı hallettim. 120 tane V1 artı buradan 100 tane V2. Karşı tarafa attım 90 tane V1 artı 3 kere 5 15, 150 tane V2 geldi. V2'leri bir tarafa topladım. V1'leri bir tarafa topladım. Sadeleştirmeleri yaptım ve dedim ki herkes karşısındakinin nesine eşitti? K katına eşitti. Yani V1'in hacmi 5K iken V2'nin hacmi kaç K olacak? 3K olacak. Buraya kadar getirdik soruyu. Şimdi devamına bakalım. Ne diyor? Birinci kaptan B bardağı ile ikinci kaptan A bardağı ile birer bardak. Şimdi karışım oranı kaçtı? %40'tı. Kaç V'lik alacağım? İkinci bardakla B bardağı 3K'ydi, 3K'lik alacağım. Artı ikinci kaptan da A bardağı ile 5K'ye, yani bir bardak alıyorum aslında özünde. Elde ettiğim karışım ne olacak? Yüzdesini biliyor muyuz? X diyelim, bilmiyoruz. Ama toplam karışımı artık 3K 5K ne dedim? 8K diyebilirim. Normal karışım problemine dönüştü soru. 40 çarpı 3K, 20 çarpı 5K, X çarpı 8K. Uymuyorsun. Ben de kalıyorsun. Hop dedik oğlum bak. Kalmış burada ne kadar süre az. Sen hala daha böyle anlat hoca anlat değil. Yazayım hocam yazayım diyeceksin. Biliyor mu espri? O biliyor mu kimse? Anlat hoca anlat. Arkadaş yardır hocam yardır demen lazım artık. Anlat da yetmiyor bize. 3 kere 4 12, 2 kere 5 10, 100 eşittir 8x. Ne yaptı? 220 eşittir 8 tane x. Her tarafı kaça böldüm? 2'ye böldüm. 110 eşittir 4x. Bir daha 2'ye böldüm. 55 eşittir 2x. Bir daha 2'ye böldüm. X eşittir 27,5 geldi. Baktım seçeneğe. Bıraktım cevabı A seçeneğine. Gönder gelsin. Dördüncü soru dedim. Dördüncü sorunun çok benzerini zamanında sordular ama bu kadar benzerini değil. Bu üstüne bir basamak daha koyuldu. ÖSYM yeri gelir kendini bazen tekrar eder. Bunu geçmiş yıllardaki çıkmış sorularına baktığında görebilirsin. Yukarıda iç içe geçirilmiş plastik tabureler ile oluşturulmuş kuleler vardır. 7 taburenin özür dilerim olduğu birinci kulenin yüksekliği, 13 taburenin olduğu ikinci kulenin yüksekliğinin toplamı 24 taburenin olduğu üçüncü kulenin yüksekliğine eşittir. Burada bir dur abi. Şimdi burada bir denklem kurmam lazım. Biz nasıl bir denklem kuralım? Bak burada şekle yaklaşıyorum. Diyorum ki bak burası x birim olsun, tamam mı? Şu kulelerin her biri x birim. Şurada her birinde orada bir boşluk oluşuyor, doğru mu? Ona da y değil.
Yine aynı mantıkla bunların her birine x dersem burası ne olur? Y olur. Bunların her birine x dersem burası ne olur? Y olur. Bak şimdi eşitliği kurabiliriz değil mi? Şimdi benim elimde ne var? Birinci kule var. Benim elimde ne var? İkinci kule var. Benim elimde ne var? Üçüncü kule var. Bu kulelerdeki tabureleri bir yazalım. 7 kule var. Doğru mudur? 7 kule var. Peki kaç tane x değeri var elimde? Sonuncusu yukarıda kaldığına göre 6 tane x, bir tane y değeri var. Mantığı anlaman önemli. Buradaki bu mantığı anladığında soru bitiyor. 13 tabure var hocam. Ya arkadaş 13 tabureden 12 tanesi altta, bir tanesi tek başına y olarak yukarıda. 24 tabure var hocam. 23 tabureyi bir ek x olarak alabilirim. Bir tanesi y kadar boşlukla geliyor bana. Bana diyor ki birinci kule ile ikinci kulenin yükseklikleri toplamı ne yapar? 18 tane x, 2 tane y yapar. Eşit oluyormuş neye? Üçüncü kuleye. Yazalım. Bu denklemi çözelim o zaman. 2, 3, 5x bu tarafa, y'ye. Demek ki y dediğim şey neye eşit? 5 tane x'e eşit. Birbiriyle kıyasladım ve eşitlik buldum. Şimdi soru benden ne isterse istesin. Bak bakalım ne istiyor. Üçüncü kuleden 10 tane tabure alınıp 5'i birinci kuleye, 5'i ikinci kuleye eklenirse. Bir dakika. Şimdi birinci kule, ikinci kule, üçüncü kule. Ben ne vardı elimde? 6x artı y vardı. 12x artı y vardı. Bir dakika dur. Ben buradan 10 tane kuleyi alırsam yukarıdaki y'de herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü o bir tane tabure illaki potluk yapacak. Ben buradan 10 tanesini alırsam geriye 13 tane x'im kalır. Yani ben buraya aslında 5 tane x, yani ben buraya 5 tane x'i vuruyorum demektir. Buraya x'leri ekliyorum demektir. O x'ler buraya eklenince burada 11 tane x artı y, o x buraya eklenince burada 17 tane x artı y. Burada da zaten son durumu y yazmıştık. 13 tane x artı y kaldı. Peki soru nasıl devam ediyor? 3 kulenin yükseklikleri toplamı kaç tabureli bir kulenin yüksekliğine eşit olur? Hadi gel bakalım. Üçünü birden topluyorum. 11 buradan, 17 buradan, 13x de buradan geldi. Topluyorum bunların hepsini. Ne yaptı? 0, 3, buradan 41 tane x yaptı. Artı 1, 2, 3 tane de y buradan geldi mi? Geldi. Şimdi tabureleri üst üste koyduğunda yine yukarıda bir tane y kalacak mı? Kalacak. O zaman şöyle yapalım bak. 41x artı 2 tane y artı bir tane y kalacak. Güzel. Benim buradaki 2y'yi x'e çevirmem gerekir. X'e çevirdiğimde kaç tane x'e eşitti bir tane y? 5 tane. 2 tane y, 10 tane x'e. İkisini topladığında ne yaptı? 51 tane x yaptı. 51x neye eşit? Bir tane y eşit. Şimdi düşünüyoruz dikkatli. Hocam 51 tane tabure bir kere buradan geliyor. En yukarıda da bir tane y var. Bir tane de oradan geldi. Cevap ne geldi? 52 tabureli bir yükseklik yaptı. Doğru cevap D seçeneğidir. Dördüncü soru biter. Gelsin 5. soru diyorum. Çeviremedim 5. soru. Güzel bir kombi sorusu. Gerçi doğalgaza zam gelince bu soru iptal olur ama en azından kombinin hangi mantıkla çalıştığını bir gör. Bir kombiyle aşağıdaki bilgiler veriliyor bize.
Kombi evin sıcaklığını 15 dereceye düştüğünde çalışmakta, 23 derecede durmaktadır. Yani benim çalışma aralığım 15 santigrat derece ile 23 santigrat derece aralığında olacak. Kombi 21 derecenin altında çalıştığında her 10 dakikada evin sıcaklığını 1 derece, 21 derecenin üstünde çalıştığında ise her 15 dakikada evin sıcaklığını 1 derece arttırmaktadır. Güzel. Kombi 20 derecenin altındaki dakikalarda 40 kuruş, 20 derecenin üstündeki dakikalarda 80 kuruşluk doğalgaz harcamaktadır. Buna göre evin sıcaklığı 15 dereceyken çalışmaya başlayan kombi durana kadar ne kadar doğalgaz harcar? Harika bir soru. Şimdi iki tane kıstasım var. Bir dakika kıstasım var. Her bir işte 10 dakikada bir derece atıyor. Ardından belli bir süreden sonra 15 dakikada bir derece atıyor. Bir de bir 40 kuruş bir de 80 kuruş yakıyoruz. Doğru mu? Ona göre parçalayacağım. Bunu bir fonksiyon gibi düşün. 15 dereceyken ben bu kombiyi yaktım. Nereye kadar ilk parçalanmam? Onu araştırıyorum. 20 derecenin altında 40 kuruş yakıyor. Belli ki 20 dereceye kadar çalışacak. Fiyatla ilgili bilgi geldi. Fiyata göre burada kaç kuruş yakacak? 40 kuruş yakacak. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Dakika ile ilgili henüz burada bilgiyi yazmadım, bekliyorum. Devam ediyorum. Bak buraya bağlıyorum. Şimdi mevzuyu görmeye çalışıyorum. 21 derecenin altında 10 dakikada 1 derece artıyor. Şimdi burada parçalamam lazım. 21 derece benim yeni kıstasım. 21 derece ile 15 dereceye kadar olan bölümde ben 10 dakikada bir çalışıyorum ama burayı bağlarken şöyle bağlayacağım. Bak diyorum burada 20 ile 21 arasında ne yapacağız? Biz yine ayrı bir parçalı fonksiyon oluşturacağız. Ve bu parçalı fonksiyonda 20 derecenin altında 40 kuruş yakıyor. 20 derecenin üstünde 80 kuruş yakıyor. 80 kuruşu nereye atıyorum? Buraya atıyorum. Tekrar buraya döndüm. 21 derecenin üstünde çalıştı. Ya 21 derecenin üstünde sınır neresi? 23 dereceye kadar da çalışırken kaç dakika çalışıyor? 15 dakikada 1 derece arttırıyor. Şimdi dakikayla ilgili bilgileri yazıyorum bu tarafa. 15 ile 20 arasında 10 dakikada 1 derece arttırıyor. Güzel. 20 ile 25 arasında yine 10 dakikada 1 derece arttırıyor. 21 ile 23 arasında 15 dakikada 1 derece arttırıyor. Peki buranın fiyatı ile ilgili bir şey yazmadın hocam. Git bak yukarıda burası ile ilgili ne yazıyor? 80 kuruş. Buradaki parçalamayı doğru yaparsan bu soruyu kaçırmazsın. Sadece dikkatli okuyup bu parçalamayı yapmam gerekiyordu. Peki biz 15 derece sıcaklıkla başladık.
Nereye kadar gideceğim önce? 20'ye kadar. 16'ya gittim. 17'ye gittim. 18'e gittim. 19'a gittim. 20'ye gittim. Kaç dakika çalışacağımı bulacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kaç dakika çalışacağım? 10 dakika çalışacağım. Doğru mudur? Her birinde 10 dakika çalışıyorum. Demek ki ben 15 ile 20 derece arasında toplam dakika kaç dakika çalışmam gerekiyor? 50 dakika çalışmam gerekiyor. Burada harcanan kombi fiyatını bulmak için ne yaparsın? Fiyat, toplam fiyat. Bu arkadaşları çarparsın. 4 kere 5 20. 2 0 da senden 2000 kuruş yaktı. Şimdi 20 dereceye ulaştı benim kombim. Artık 20 derecedeyim. 20 dereceden nereye kadar gideceğim? 21 dereceye kadar gideceğim. Bu aralıkta kaç dakika yanacağım yine? 10 dakika yanacağım. 10 dakika yandığımda, 10 dakika yandığımda tam burada kaç para harcar benim kombim? 800 kuruş harcar, özür dilerim. 800 kuruş harcadı. Devam ettim. Şimdi yeni sıcaklığım kaç? 21 derece. Nereye kadar gideceğim? 23'e. 22, 23. Buradan itibaren her bir derece için 15 dakika harcıyorum. 15 dakika burada, 15 dakika burada. Toplam kaç dakika harcadım hocam? 30 dakika. 30 dakika çalışacağım. Ve ben her dakika 80 kuruş yakarsam 30 dakika çalıştığımda 3 kere 8 24, 2 0 da benden. Toplam yaktığım kuruşu buldum. Peki toplam ne kadar harcadık? Hemen ona bakalım. Şöyle topluyorum şu arkadaşı. Ne yaptı? 4400. 8'e ekledim. 5200 kuruş yaktı. Peki 5200 kuruş kaç TL yapar? Kuruşu TL'ye çevirmek için 2 tane 0 siliyorsun. 52 TL yapar diyorum. Seçeneklere bakıyorum. Doğru cevabı C seçeneğini atıyorum. Çok güzel bir problem mini denemesinin daha sonuna geliyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutma. Son günlere kadar AYT mini denememiz, problem mini denememiz gelmeye, TYT mini denememiz de gelmeye devam edecek. Bu sorular gerçek bir arşiv. Bunları çözmeden sınava girme. Bir sonrakisinde görüşelim. O zaman kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.